Hepinize merhabalar oyun savaşçısı ben arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyorum. Bugün size elmas hilesini göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Elmas hilesini göstereceğim. Nasıl elmas hilesi yapacağınızı göstereceğim. Ee, bunu videonun ortalığına doğru göstereceğim. Çünkü ilk başta gösterdiğim zaman siz sonlarını izlemiyorsunuz. Bu da e, şöyle kısıtlıyor işte arkadaşlar. O yüzden e, işte şey hileyi ortalara bir yere sıkıştıracağım. İlk başta bir, bir tane el atacağım. Hemen şöyle dükkandan şeylerimizi alalım. Bakalım neler gelmiş. Hmm, iyi şeyler gelmiş. Her zamanki gibi aynı. Neyse. Şimdi bir el atayım. Ondan sonra hemen göstereceğim. Ya lütfen bu emeğe saygı. Videoyu biraz uzun tutarsanız çok sevinirim. Yani videoyu ne kadar izlerseniz benim için o kadar iyi. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani cansınız yani. O kadar iyisiniz ki yani. Her şeyi yapıyorsunuz dediğim gibi. Kanala abone olursunuz, videolara like atıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar da geliyor. Yani desteğinizi bekliyorum. İnternet kötü çekiyor. Çünkü modemden uzaktayım biraz. Şu Nita'yı al alırım az sonra. Dur bir dakika. Mesela Nita team team team. Tamam, arkadaş olduk. Şunu alalım. Diğer Nita burada. Bu beni ihanet edecek gibi gözüküyor ama neyse. Hayırlısı. Nita ihanet etme. Ah be, bul aldı ya. Neyse. Şimdi ben size direkt elmas hilesini göstereyim. Dediğim gibi bir el oynadık. Hemen dükkana gidiyorsunuz. Hiçbir taktik falan yok. Direkt dükkana giriyorsunuz. yüz yetmiş elmasa basıyorsunuz. Alıyorsunuz. Şaka yaptım, şaka, öyle değil. Ee, arkadaşlar elmas hilesi diye bir şey yok. Oyunda böyle bir şey yok. Zaten böyle bir şey oldu, böyle oyun açıkları olduğu zaman direkt oyun yapımcıları bunları düzeltiyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. YouTube'da aratmanıza da gerek yok. Ee, böyle yazan YouTube, YouTube, YouTuber'lar var tabii ki de. Onlar sizin hesaplarınızı çalmaya çalışıyorlar. Yani hesabınızı verin size elmas alayım falan. iki üç arkadaş da bana böyle yazdı, sana hesabımı vereyim, sen bana elmas satın al falan yazdı. Onlara sakın inanmayın. Ben o arkadaşlara zaten cevap yazdım. Onlara inanırsanız hesabınız gider. Onları da bilgilendirdim zaten. Elmas hilesi diye bir şey yok arkadaşlar. Ama size bir müjdem var. Çekiliş yapıyorum. Çok güzel bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Ee, bugün kaç Mayıs? yirmi bir Mayıs Perşembe günü. C e, Cumartesi günü çekilişimiz olacak. Çekilişimiz açıklanacak. Bir kişiye brawl pass veriyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bir kişiye brawl pass veriyorum. Çekilişe çok katılım olduğu için ben de üç kişiye daha brawl pass vereceğim bir dahaki çekilişte. yirmi üç Mayıs'ta açıklanacak çekiliş. O çekilişte de söyleyeceğim zaten. Ee, başka bir çekiliş yapacağımı. Onun videosunu da paylaşacağım. yirmi dört Mayıs'ta. Ee, çekilişi şartlarını söyleyeyim. Kanala abone olmak. Ee, bu arada çekilişin videosunu çektim. yüz yetmiş taş çekilişiyle kanalıma attım. O kanal işte e, o videonun altına yoruma hashtag katıldım yazıyorsunuz. Tek şart bu. Bir de kanala abone oluyorsunuz. Bir de o videoya like atıyorsunuz. Dediğim gibi tek şart bu. Eğer kanala abone, kanala abone olmadıysanız, o videoya like atmadıysanız kazansınız bile size vermeyeceğim. Sadece adam akıllı kanala abone, abone olanları vereceğim. Bu arada çekiliş bittikten sonra kanala abonelikten çıkanlar olacak kesin. O videoya like'dan çıkanlar olacak. Onları bir dakika çekilişe almayacağım. Çünkü onlar işte e, gerçekten sadece katılıyor, gidiyorlar. Kazanmak için şey yapıyorlar. Ama ben işte benim de bir karım olmasını istiyorum. Çünkü sonuçta para veriyorum yani bunun için. Ama dediğim gibi işte hepsini, herkesi şey yaptım. Kanala abone olup olmayanların hepsini ekran görüntüsünü aldım. Çıkanları bir dahaki çekilişe katı, katıltmayacağım. Çıksalar bile vermeyeceğim zaten. Direkt isimlerini sileceğim. Çekiliş yirmi üç Mayıs, yani iki gün, bir, bir gün sonra e, canlı yayın açıklayacağım. Saat ya beşte ya altıda olur. Onu ben size hemen bildiririm. Zaten onu şey yaparım ben. Böyle bir tane videoda size gösteririm. Dediğim gibi e, saat beş ya da beş buçukta falan olabilir yani. Büyük bir ihtimal beş buçukta olur. Can, bilgisayardan canlı yayın yapacağım. Oradan çekilişteki herkesin ismi yazılı halde olacak. Çekilişi yapacağım sonra. Dediğim gibi elmas hilesi diye bir şey yok. Sakın bunlara inanmayın. Hesabınızı çalmaya çalışıyorlar. Bu da bir bilgilendirme videosu olsun. Yani tek amacım sizi bilgilendirmek zaten. Yani kana yani böyle sahtekarlar oluyor işte dediğim gibi. Hesabınızı çalmaya çalışıyorlar. Ben de böyle bir şey yaşadım. Ama elmas hilesi değil. Bir tane arkadaş çıktı. İşte sana elmas vereyim mi dedi. Ben de ver verebiliyorsan dedim. Bana hesabının e-postasını ve şifresini ver dedi. Ben de bir şeyler yazdım işte. O orasını merak etmeyin. <laughs> Ee, sonra zaten adamı şey yaptım. Banlattım. Adamın hesabı gitti. Adamın da bayağı iyi karakterleri vardı ama. Benim hesabımı niye çal- çalmaya çalıştı anlamıyorum. Leon var diye sanırım. Neyse. Dediğim gibi çekiliş çok güzel bir çekiliş. Bu çeki e, işte bu çekilişe dediğim gibi çok fazla katılım geldi. O yüzden üç tane daha brawl pass vereceğim. Ya da üç yüz altmış taş, bir tane kişiye üç yüz altmış taş, bir tane de brawl pass veririm. E, çok şimdi çok soranlar olmuş.
İşte nasıl e, katılacağız falan diye. Dediğim gibi kanala abone olun. O videoya like atın. O videonun yorumuna hashtag katılım yazın. Sadece tek yapmanız gereken bu kadar arkadaşlar. Başka da yapmıyorsunuz. Bekliyorsunuz. yirmi üç Mayıs'ta benim açıklamamı bekleyeceksiniz. Kazanan arkadaşa nasıl vereceğim? Bunu çok sormuşsunuz. Arkadaşlar kazanan arkadaşla zaten direkt ben iletişime geçeceğim. Instagram hesaplarınızı istedim. Yok, bazılarının yok olduğu için YouTube hesaplarından yazacağım. Kazanan arkadaş Instagram işte şey olursa daha iyi olur tabii. Instagram'dan da daha basit bir şekilde size ekran fotoğrafı paylaşabilirim. Dediğim gibi ben de bir sahtekarlık yapmıyorum bu çekilişte. Ekran görüntüsü paylaşacağım zaten videoda bir dahaki e, arkadaşa ulaştığım işte şeyleri, mesajları falan ekran görüntüsü alıp bana atar. Göstereceğim size. Dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Çekiliş çok fazla katılım geldi. O yüzden üç tane daha Brawl Pass vereceğim. Eğer üç tane Brawl Pass'e daha çekiliş işte katılım gelirse bu sefer de şey düşünüyorum. iki kişiye üç yüz altmış taş, iki kişiye Brawl Pass vermeyi düşünüyorum. Ee, bu arada çok sorun olmuş. Tekrardan söylüyorum. Kendine neden Brawl Pass almadın demişsiniz. Arkadaşlar ben bu hesapla girmiyorum. Ben bu hesapta Leon ve Mortis Jin var diye giriyorum. Diğer hesabımda da e, bunlar yok. Sadece şey vardı. O kart atan var ya. Neydi onun ismi? Ee, Tara Tara. Tara vardı o hesapta. Burada Leon var diye bununla giriyorum. Bu hesapta zaten satacağım ben. E, satın almak isteyenler iletişime geçebilir alttan. İşte ba- istiyorsanız bakabilirim falan filan derseniz ben zaten sizinle iletişime geçerim. Hesabın fiyatı altmış T L. Ondan aşağı inemem. Dediğim gibi çekilişe katılmayı da unutmayın. Elmas hilesi diye bir şey yok. Bunu da hatırlatmış olayım. Sakın öyle kişilere kanmayın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, olmayı, olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.